Bir öğretmen tek maaşla çalışsa ve ölene kadar, yani bir ömür boyu çalışsa bir ev sahibi olabilir mi? Olursa nerede olur, nerede olamaz? Bunun hesaplamasını yapmışlar. Bu illere göre değişiyor. Öğretmen maaşı sabit ama ev fiyatları iller itibariyle değiştiği için illere göre değişiyor. Bakıyoruz mesela bir öğretmen, bir öğretmen maaşıyla bütün maaşlarını hiç harcamadan biriktirmeye kalksa Muğla'da yüz elli dokuz ayda, yani on sene, nereden baksanız on iki on üç senede maaşını hiç harcamayacak ama tamamını birikim yapacak. Muğla'da yüz elli dokuz ay sonra alabiliyor. İstanbul'a baktığınız zaman yüz iki ay sonra alabiliyor. İzmir'e baktığınız zaman doksan beş yüze yakın ay sonra alabiliyor. Dolayısıyla böyle Antalya'da seksen iki ay bu. Başka işte Çanakkale'de yüze yakın ay, Balıkesir'de seksen üç ay. Yani Muğla'yı, İstanbul'u, İzmir'i düşündüğünüz zaman orada tek maaşlı bir öğretmenin bütün maaşını e, ev kredisine harcayacak hali yok, bir birikimi yoksa çok cüzi bir e, kredi borcu ödeyebilir. Onu da ömür boyu ödese belki bir ev sahibi olabiliyor ama olamıyor. Yani neredeyse bazı illerde tek maaşlı bir öğretmen ömür boyu çalışıp bir ev sahibi olamıyor.